Deyirəm, ben Azəriyəm.
Heh. Kimlik belgen var mı? Var.
Evet.
Burada mı yaşıyorsun? Nerede yaşıyorsun?
Ben spora giderdim her hafta. Şimdi gittim gördüm kapalıdı.
Evet.
Yani bilmirdim.
Kapalı haberin yok mu?
Vallahi bilmirdim. Bilseydim gitmezdim ki. Öz kendime şey almaram ki. Bize her zaman mesaj gelirdi. Gelmedi mesaj.
Ya haberlerden de mi haberin yok?
Vallahi haberim yoktu. Vallahi diyorum haberim yoktu.
Hiç gündemden haberin yok mu?
Allah'a şahit haberim yoktu. Olsaydı ki gitmezdim. Yapma. Canım benim.
Sen ver bir de kimliği.
Abi gözü seveyim yapma ben bir şey.
Kazan imal etti.
Valla yapacak bir şey yok.
Vallahi bilseydim gelmezdim dışarı ki. Ben her zaman evdeyim.
Evet, sürekli.
Yani hiç dışarıda da çalışmıyorum.
Ya bilgi alalım da
Ben bilseydim hiç
Beyefendi günlerdir
yani sonunda
gelmezdim.
söyleniyor zaten.
ceza yemeyelim.
Isparta kırmızı bölge abi.
Vallahi bilmirdim. Allah şahidi ben dün çocuğumu
Ve eski usul kısıtlamaya
Onlar da bilgi veremiyor.
okula
uyulacak diye.
Şeye de gidiyoruz, valiye de gidiyoruz.
Bak ben dün çocuğumu okula götürdüm.
Onlar da bilgi veremiyor. Hadi yavrum tatil yapalım.
Hiç Allah şahidi bilmirdim. Bilseydim ki gelmezdim dışarı.
14 kişi hadi yavrum izin
Canım.
Hocam Türkiye'de yaşıyorsun.
veriyoruz.
Zaten
Abi ben kaç yıl gelmişim,
Ben de bilmiyorum.
pandemi
yeni
<laughs> Biz de
yaşanıyor şurada.
gelmişim.
anlayamadık yetkiyi.
Vallahi bilmirdim. Bilseydim ki
Yapacak bir şey yok. Siz
Allah şahidi bilmirdim. Bilseydim ki gelmezdim dışarı. Allah şahidi.
abi yapacak bir şey yok maalesef.
Ne için dışarı çıkmıştınız?
Ha?
Var.
Ne için dışarı çıkmıştınız?
Ben her hafta gelirdim burada spor yapırdım. Bir günler hiç bana mesaj gelmedi ki yani kapalıdı.
Evet.
Gittim gördüm kapalıdı.
Ha, olabiliyor değil mi o zaman?
Yalan söyleyeyim. Gelip deyim gelmişim alışverişe.
Ya işte biz de korkuyoruz. Hadi şuna yakaladım 3,5, 3,5, 3,5 selamünaleyküm kan vermeye geldik.
İnsan gerek yalan söylemeye. Ben de yalan söylemedim ki.
Şuraya biz dedim bilgi alalım.
Dedim gelmişim diyebilirdim gelmişim marketten isterim şey alam.
Yok yok aldık da almadık.
Olardı. Ben yalan söylemerem. Abi yazma canım. Göz...
Var.
Neden yazırsan şimdi bunu? Ben bilseydim ki gelmezdim.
Ya artık herkes ya
Sana ben yalan söyleseydim ben gelmişim alışverişe olardı. Deseydim gelmişim eve alışverişe.
arabayla alışverişe gitmek yok. Evinin muhitinde bulunan marketlerden ya da fırınlardan alışveriş yapabilirsiniz sadece.
Vallahi ben bilmirdim. Allah şahidi bilmirdim. Gözünü seveyim bilmirdim. Yapma. Allah şahidi ben bilseydim ki gelmezdim ki. Zaten sen ikimizin de adını yazırsan istesen ceza yapasın.
Tamamdır. İyi günler. İmzanızı alacağım. Sokağa çıkma yasağını ihlal ettiğinizden dolayı.
Ye imza bak.
Tamamdır, iyi günler.
Ben belge bir şey vermeyeceksin.
Yok. Bunlar bizde kalıyor. Buyurun. Zafer abi, imzanı atarsan. Şöyle buyurun. Tamamdır.
İş.
43.
38.
Hocam iş yeri sahipleri genelgeye göre rahat bir şekilde dolaşabiliyormuş vergi levhasını gösterdikten sonra. Muhasebecim öyle diyor şu anda benim.
Ne işle meşgulsünüz?
Mermer.
Abi.
Şu an ne için dışarı çıktınız?
İşim var.
Görevlendirme belgeni getirirse bunu da yazmayız. Sorun değil. 5-10 dakika beklerim. Fazla değil yani. Uzun sürede bekleyemez. Bak burada görev yap.
Görevlendirme belgesini nereden alıyoruz? Yani normalde biz araştırdık bunu. Vergi levhasını gösterdikten sonra her türlü dışarıya çıkabilirsin demişlerdi bize. İşim vardı. Ablamgilden geliyorum şu anda ben.
Öyle bir şey yok işte. İşinizle ilgili bir olay, durum varsa
Yani ben sadece işimle alakalı zamanlarda dışarıya çıkabilirim.
aynen o şekilde. Öyle serbestçe dolaşma diye bir izin yok.
Neyse. Abi bunu aç. Vergi levhası var. Ben muhasebecime söylemiştim. Vergi levhasını gösterdikten sonra bir sıkıntı olmaz demiş.